Organica Large kanalından selamlar. Ee, bir light Brahma'mız var. Şey, Blue Brahma'mız vardı. Onu şimdi keseceğiz. Horoz nasıl kesilir? Nasıl kesmemiz lazım? Ben tüy yolumu yapmayacağım. Tüy yolumu yaptığımız zaman e, su kaynatmamız lazım. Onun içerisinde de şeyler var. E, dini meseleler var. İşte altını açmadan suya atarsan mundar olur, yenmez deniliyor. İçini temizleyip sonra suya atıp sonra yolman gerekiyor deniliyor. Sıcak su, eğer ki yolum yapacaksanız sıcak su kaynatacaksınız. Sıcak suyun içerisine hayvanı kestikten sonra eğer dini yöne eğilmek istiyorsanız içini temizleyip ondan sonra suya daldırın. Ha, onda da şunu fark ettim. Hayvan daha katı oluyor eti. Ama ben direkt alttan açacağım. E, derisiyle beraber alacağım. Yani tulum giydirmiş olacağım. Bu şekilde keseceğim. Şu an e, yolumla uğraşamayacağım biraz. En azından merak edenler için organik olarak yetişmiş olan hayvanımızı keseceğiz. Önce tabii kıbleye dönmeniz gerekecek. Hayvanı aldınız. Abdestli olursanız iyi olur. En azından gusül abdestinizin olması önemli. Hayvanı ayaklarından aldım. Kanatlarını birbirine yapıştırıyorum.
Ponçik, çekil oradan. Hayvan tedirgin oluyor.
Ayaklarınızı ayaklarına basıyorsunuz. Kanatlarına basıyorsunuz. Kıbleye döndüğünüz zaman tekbirinizi getiriyorsunuz içinizden. Hayvanın tam gagasının altından, ibik lobunun altından besmelenizi de çekip tekbiri getirdikten sonra ya Allah ya Bismillah. Helal kesimde kuru yolum diye bir şey de var. Kuru yolmak da biraz zaman isteyen bir şey, emek isteyen bir şey. Suluyu anlattım size. Bir gün onun da videosunu çekeriz. Kuru yolumu da yaparız. Ama ben bugün balıklardaki gibi tulum giydirme yapacağım. Direkt derisini ayıracağım. Hayvanın alt tarafından bıçakla bir giriş açacağım önce.
Hayvanımızın tabi derisi bayağı bir kalın. Hayvanımızın şimdi derisini alıyorum arkadaşlar. Kursağını patlatmadan ekmek. Ekmek tanelerine bak.
Maske, maske kimsin?
Şimdi hayvanımızın tulumunu giydirdik. Biraz da uzun sürdü. Gerçekten e, çok yağlı bir hayvan. Tabi bıçaklarında biraz azizliğine uğradık. Allah'tan keserken ee, bir sorun yoktu. Ama ee, gerçekten deriyi alırken bayağı bir zorladı arkadaşlar. Açalım.
Şimdi hayvanımızın direkt iç organlarını alacağım. Şu kaburga altından bir yarık açıyorsunuz. En kolay alma metodu. Hayvanımız da biraz yağlıymış. Şu an içini, şu taşlığı mesela. Ah. Ben içini çoğunluğunu temizliyorum. Ah. Ondan sonra bol suyla iyi bir yıkanması gerekiyor. Şimdi kursağını falan da alacağım. Evet. Kursak kısmını da aldık mı? İş tamam arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelsin isterseniz lütfen yorumlar bölümüne e, yazın. Organica T R Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Orada yaptığımız tenekede tavuk vesaire var. YouTube'da yine tenekede tavuk nasıl yapılır videolarımız var. Onları da izleyip fikir edinebilirsiniz. Çoğunluğu kendi kestiğimiz hayvanlardan yaptığımız. Market tavuklarıyla pek şey yapmıyoruz arkadaşlar. Market tavuklarıyla pek uğraşmıyoruz. Hayvanımızın son temizliğini de yaptık. Yıkayıp temizledikten sonra videonun devamını tekrar göstereceğim. Hayvanımızı kestik. Şimdi bol suyla temiz bir şekilde yıkıyoruz. Tabi evde de yine e, sirkeli suda bekleteceğiz. Sirkeli su hem mikrobunu kıracak hem eti daha yumuşatıyor arkadaşlar. Köy tavuğunu yaparken kaba etlerini çizerseniz bıçakla ve sirkeli suda bekletirseniz, bu hatta soda da çok iyi olabilir. İyi bir et yiyebilirsiniz, yumuşacık olur. Biz tenekede tavuk yaparken bunu e, yoğurt, sarımsak, zeytinyağı, limon, baharatlarla harçlıyoruz. İçini, dışını, her tarafını. Ondan sonra da çubuğumuzu oturtup tenekede tavuğumuza başlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Önce bize olsun. Canı çeken varsa da buyursun gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.